Hepinize merhaba. Galatasaray Alanyaspor'la iki iki berabere kaldı. beş sıfır kazanabileceği bir maçı oynadı bence Galatasaray. Eğer maçın başındaki pozisyonlarda golü bulabilseydi rakip çok çabuk çözülebilecekti. Bütün bunları detaylıca konuşacağız. Sinir bozucu bir maçtı her şeyden önce. İkincisi, bu hakem kararları, bu hakem e, iyi niyetten yoksun bir görüntü içerisindeydi ki ben e, iyi niyetten bütünüyle yoksun bir hakem olduğu kanaatindeyim sahada. Bunun detaylarını konuşacağız ama iyi olan bir şey var. O da maç öncesi görüntülerdi. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle Galatasaray taraftarı harika bir hazırlık yapmış. Harika bir koreografi örneği sundular ve tabii Mustafa Kemal'i, Cumhuriyeti kuran kurucu kadroyu, Kurtuluş Savaşı'nda şehit olanları, Galatasaray Lisesi'nden milli mücadeleye katılıp sonra dönemeyen öğrencileri anarak ve tabii İzmir Marşı eşliğinde muhteşem bir Cumhuriyet coşkusu yaşattılar. Cumhuriyete sahip çıktığını gösterdi Galatasaray taraftarı. Bunu görmek çok önemliydi. Benim son yıllarda gördüğüm en güzel ortamlardan, en tutarlı davranışlardan bir tanesiydi. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim ve başlangıcı böyle yapmak gerekiyor. Bir kez daha Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır, yaşayacaktır. Şimdi hakem Ali Palabıyık tam anlamıyla bir skandaldı. Gerçekten tam bir hakem faciası yaşandı e, bence Aslantepe'de. Hakem Ali Palabıyık'ın iyi niyetten yoksun olduğunu söylersek abartmış olmayız. Yani bu herhangi bir şekilde hakem hatasıyla açıklanabilecek bir performans değildi. Gole giderken, bir takım gole giderken maçı durduran hakemin iyi niyetinden bahsedemezsiniz. Maç oynanıyor. Galatasaray iki sıfır öne geçmiş. Bir kişi eksik oynuyor. İlk yarının uzatma bölümlerinde sol taraftan Kazımcan topu almış, bindirme yapıyor. Galatasaray ikiye bir yakalamış, maçı durduruyor, bitiriyor. Zaten tek başına bu hareket, öncesinde verdiği kırmızı kart, vermediği e, goller, vermediği iki tane gol geçersiz sayıldı offside olduğu gerekçesiyle. İki tane penaltısı var bence Galatasaray'ın, onlar verilmedi. Ve Sacha Boey'a gösterdiği kırmızı kart son derece tartışmalı. Bunları bir kenara bırakıyorum. Sadece ilk yarının son saniyelerinde uzatma bölümünde Galatasaray ikiye bir yakalamış ve üçüncü golü bulacakken oyunu bitirmiş olması bu hakemin iyi niyetten ne kadar uzak olduğunun en sarih, en açık göstergesi. Başka hiçbir şey söyleyemeyiz. Tabii bu V A R'ın başında da Koray Gençler, Gençerler varmış. Onun da pozisyonları nasıl izlediği, bu maçın e, yönetilmesi için e, sahaya sürülen Ali Palabıyık'ı nasıl yönlendirdiği de çok büyük bir merak konusu. Bence bu da sorgulanmalı. Her iki hakemin de ne yaptıkları, o V A R odasındaki konuşmaların deşifresi nedir? Bunlar da ortaya konmalı bence. E, sezon başından beri söyleniyor V A R odası kayıtları açıklansın diye. E, işte tam zamanı bence açıklanması gerekiyor. Hakem tam bir felaket. Hakem maçı aldı, bir taraftan diğer tarafa verdi.
Taktiği, tekniği, bireysel oyuncu performanslarını, Galatasaray'ın genel itibariyle ne oynadığını tartışırız. Ama bir kez daha söylüyorum. Bugün sahada Galatasaray-Alanyaspor maçında pazar akşamı sahada olan hakem, ismi Ali Palabıyık olan hakem maçı aldı. beş sıfır Galatasaray'ın ilk yarıyı bitirebileceği maçı aldı, diğer tarafa verdi. Bir kere Sacha Boey böyle sarı kartı gerektirecek bir müdahalede bulundu ama yüzde yüz gol pozisyonu olmadığı için, çünkü Muslera rakipten çok daha yakındı topa, topu alması garantiydi. Kırmızı kartı hak etmedi bence. Bence faul bile değildi aslında. Baktığınızda öyle bir temasla, sade bir temasla rakibi böyle e, ivmeyle itmediğin sürece temasla faul verilmez. Bu pozisyonlara eğer faul ver, verseydi Avrupa'da büyük ligler olmazdı. beş tane büyük lig oynanmazdı. E, Avrupa'daki iki birebir mücadelelere bakın. Bir de burada bu hakemin çaldığı düdüklere bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Bence sarı kartı bile gerektirmeyecek en fazla, hadi olsa olsa en fazla sarı kartı ge- e, gerektirebilecek bir pozisyonda kırmızı kart çıkarttı ve maçın seyrini değiştirdi. ona on bir oynamak Galatasaray için kolay değil, hiçbir takım için kolay değil. Bir eksik oynamak çok büyük, büyük bir şey fark, e, fark ettiriyor. Yani çok büyük bir fark yaratıyor maalesef. Karşınızdaki Alanyaspor bile olsa. Şimdi bakıyorum e, yorum yapanlara, Alanyaspor'un işte defansif oynadığını, birinci bölgeden pasta çıkmak gibi gereksiz işler yaptığını, o yüzden Galatasaray'ın etkin göründüğünü falan filan söylemeye çalışıyorlar. Tamamen Alanyaspor cephesinden bakarak Alanyaspor'un kazanmasını istedikleri için içlerindeki duyguyu ya da nefreti yansıtıyorlar bence. Bir kere öyle bir şey yok. Alanyaspor birinci bölgeden pasta çıkmak niyetinden ziyade Alanyaspor uzun toplarla e, çıkmayı deneyebilirdi. Bunu da yaptı zaman zaman. Ama e, burada Alanyaspor'un baskı yemesine neden olan Galatasaray'ın doğru taktik anlayışı. Galatasaray ön bölgede çok çabuk çoğaldı. Galatasaray ön bölgede baskı yaptı. Galatasaray ön bölgede birebir de top kazanan takımdı. Galatasaray ön bölgede çoğalan takımdı. Galatasaray ön bölgede Alanyaspor'u hataya zorlayan takımdı. Sonucunda aldı. İki tane sayılmayan gol, iki tane gol. Hele Mertens biraz cömert olsaydı, şimdi istatistiklerden bahsediliyor. Mertens işte kaleye en çok e, isabetli şut atan futbolcu. Yani öyle isabet olmaz. Kalecinin üstüne atılan topun ben isabetli ve etkili bir şut olduğuna inanmıyorum. Mertens tamam bu maçta e, işte etkiliydi, aktif bir oyun sergiledi ama ama son derece bencil davrandı. Icardi'ye karşı son derece bencil davrandı. Icardi zaten jestleriyle, mimikleriyle, hareketleriyle onun ne kadar bencil olduğunu gösterdi. İki tane pozisyonda vuramayacağı çok zor pozisyonda Icardi boşken, ki bir tanesinde Icardi ile birlikte bir Galatasaraylı oyuncu da boştu. Pas vermedi. Orada pası verse gol olur. Maç e, ona on bir oynanırken bile Galatasaray üçü dördü bulabilecek pozisyonları buldu ama Mertens'i aşamadı. Mertens rakip gibi oynadı bence. Dolayısıyla onu eleştiriyorum ve ikinci yarıda e, birazcık da kırmızı kartın etkisiyle, yani Galatasaray'ın bir eksik oynamasının etkisiyle e, Mertens'in çıkartılması e, ve çok daha Defansif oynayabilecek Dubois'un oyuna alınması son derece doğru bir karardı. Teknik direktör performansı ve teknik direktörün yaptığı oyuncu değişiklikleri açısından ben hiçbir sorun görmüyorum. Ki e, kırmızı karttan sonra yapılan değişiklikler de doğruydu bir tanesi haricinde. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi baktım Kerem'e, oyunun başlangıcında yine on birde şans bulmuş. on bire koymuşlar Kerem'i. Oynuyor. Baktım Kerem'e, topu verdiğinde alamayacağım futbolcu hüviyetinden biraz uzaklaşmaya başlamış. Çünkü belli ki Okan Buruk onu uyarmış. Çünkü ne yapıyordu? Aldığı zaman başı kesik tavuk gibi nereye gittiği belli değil. O bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. İkinci, üçüncüyü yapıyor, kaptırıyor, Galatasaray'a gol yedirtiyordu. Nitekim bugün Galatasaray'ın yediği ikinci golde de e, golün müsebbibi Kerem. Kerem orada kornerde topu doğru kullansaydı, köşedeki topu doğru kullansaydı ve kaptırmasaydı Galatasaray kontratağı yemeyecekti. Devamındaki pozisyonda da golü yemeyecekti. Kerem ilk başta aldığı telkinlerle ya da yediği azarlarla e, topu verdiğinde biraz alabileceğim futbolcu görüntüsündeydi ama sonra eskiye döndü. İkincisi ayakta duramıyor. Yani ayakta duramayan, konçunu yere indirmiş, e, birebir de ayakta kalamayan, aldığı topu iki üç pas seçeneği varken havaya diken, bu kadar panik ve e, güçsüzlük içerisinde olan bir futbolcunun Galatasaray'da banko oynaması gerçekten hata. Oyuncu değişiklikleri doğruydu. İşte e, sol beke Berkan'ın alınması, Emin Bayram'ın sonradan oyuna girmesi vesaire. Raşiş, Rashica, Rashica düzelterek söylüyorum ya da Rashica diyorlar. Bence Rashica doğru telaffuz. Rashica'nın harika performansına rağmen oyundan alınması bile doğruydu. Çünkü taktik anlayış değişti. Çünkü üç tane yerli oynatmak zorundasın vesaire. Rashica sahanın en iyilerinden belki de en iyisiydi, bir tanesiydi. Ee, bu oyuncu değişiklikleri doğruydu. Bir tek şey hataydı. Kerem'in bu kadar uzun süre oyunda bekletilmesi. Ben olsam Yunus Akgün'ü hemen devreye sokardım. Bir, Yunus oyunu defansif olarak da oynayabiliyor. İki, taktik disipline sahip. Üç, doğru pas verebilme yeteneğine sahip. Fernando Muslera harika kurtarışlar yaptı ama golde yüzde yüz hatalıydı. Kapattığı köşeden gol yememeliydi. Barajı diğer tarafa yakın direğe kurdurdu. Güzel. Uzak direği sen almak zorundasın. Eğer top uzak direğe geliyorsa ki Alanyaspor'un o konuda e, ayağına hakim oyuncusu vurdu. Çok belli oraya gideceği. Oradan yememelisin golü. Yani kapattığın köşeden, aldığın köşeden yememelisin. Çünkü barajın üstüne vurmadılar. Barajın üstünden vurmadılar. Dolayısıyla e, Muslera bu pozisyon dışında, yediği gol dışında bence iyiydi. E, ve Icardi elinden geleni yaptı. Icardi ağır bir oyuncu. Icardi eğer topla iyi ilerleyebilecekse ilerleyebilir. Bir pozisyonda Galatasaray'ın yine eksik oynadığı bir pozisyonda ikinci yarının ilk bölümünde Icardi topla çok ilerliyordu.
Topu buldu. Önünde alan var. Alanı geçmeyi tercih etmedi. Uzaktan vurmayı tercih etti. Çünkü zaten ağır bir oyuncu ama topla daha da ağır olduğu için iki tane koşan defans oyuncusunun Alanyasporluların yetişebileceğini gördü. Doğruyu yaptı bence. Gücünü biliyor, ne yapabileceğini biliyor. Ama Icardi pas aldığı sürece, ki bugün Mertens ona pas atmamak için elinden geleni yaptı bence. E, ki ilk golün Mertens'in attığı golün hazırlayıcısı ve pasını veren de Icardi'ydi. E, bugün bir gol ve bir gol pasıyla oynamasına rağmen istediği pasları bulamadı. İstediği pasları bulabilseydi Icardi bence çok faydalı olurdu ve e, daha fazla gol atabilirdi Galatasaray ama Mertens çok bencil davrandı. İkincisi Seferovic'in oyuna alınması da doğruydu. Seferovic yerine Gomis alınabilir miydi soruları soruluyor. Bence Gomis e, fizik güç açısından Galatasaray eksik oynadığı için bu maçta yeterli olmayabilirdi. Seferovic fizik güç açısından daha çok koşan, defansif özellikleriyle de defansa yardım edebilecek. Yani e, toplu savunmayı, kolektif takım savunmasını yapabilecek bir oyuncu olduğu için Seferovic'in alınması son derece normaldi. Bu açıdan baktığımızda e, Torreira'nın başarılı bir performans sergilediğini, Sergio Oliveira'nın çok başarılı olduğunu, Rashica'nın maçın en iyisi olduğunu söyleyebiliriz. E, bunun dışında savunmanın merkezinde oynayan oyuncular da Abdülkerim Bardakçı ve Nelsson da iyiydi ama Abdülkerim Bardakçı yani kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda golü atmalıydı. Galatasaray on kişi oynamasına rağmen üç tane net pozisyon yakaladı. Bunlardan bir tanesi Kerem'di. Kerem'in atamamasına şaşırmıyorum. Çünkü atamıyor, tutamıyor, veremiyor, alamıyor. Öyle bir oyuncu. Ama Abdülkerim Bardakçı'nın orada golü atması lazım. Çünkü gole yatkın, ayak tekniği iyi olan bir oyuncu bence Abdülkerim Bardakçı. Eğer Galatasaray'a gelmişseniz kaleciyle karşı karşıyayken her şekilde kalecinin ayağının dibine vurarak da gol atmalısınız. Olmadı. E, tabii Galatasaray golü yedikten sonra Emin Bayram'la karşı karşıya pozisyonda bir gol şansı yakaladı. Bunu da atamadı. Ben Emin Bayram'a çok kızmıyorum. Bu kadar stresli bir ortamda Emin Bayram atamayabilir ama Abdülkerim Bardakçı ile Kerem Aktürkoğlu'nun atamaması büyük bir hataydı. Yani on kişi olmasına rağmen Galatasaray yine üçü dördü bulabilecek, hatta beşi bulabilecek pozisyonları üretti. E, bu da Galatasaray'ın fersah fersah üstün olduğunu gösteriyor Alanyaspor'dan. Ama Alanyaspor'u bir kişi e, fazla oynamak, daha doğrusu Galatasaray'ın bir kişi eksik oynamasının sağladığı avantajın dışında hakem de resmen aldı, itti. Alanyaspor'a puanı getirdi. Yani Alanyaspor bir kişi eksik oynayan rakibi Galatasaray'a karşı artı birle oynadı. on bir futbolcu artı hakem. Bu kadar net söylüyorum çünkü bu hakemin iyi niyette uzaktan yakından alakası yok. Sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.